Vatandaşla temasımızda net bir şekilde bir seçim talebi var. Net bir şekilde bugünkü idarenin halkın taleplerini karşılayamadığı, yirmi iki yirmi üç yıl önceki vaatlerinin bırakın iyileştirmeyi daha da kötüye gittiğini net bir şekilde görüyoruz. Erken seçim talebi çok net ama iktidarın vatandaşın net talebine de duyarsız kaldığı, birçok vatandaşın haklı talebi karşısında olduğu gibi iktidarın da bir duyarsızlığını görüyorum. AçlıkSınırı yirmi üç bin lira olmuş, YoksullukSınırı yetmiş beş bin lira olmuş. Bugün dört kişilik bir ailenin sağlıklı bir şekilde insanca yaşam içerisinde yaşayabilmesi için yetmiş altı bin lira para girmesi gerekiyor. Bu ne demek? Asgari ücret yetmiş altı bin lira olacak. Bunu deyince bana şunu diyecekler. Ya nerede para var mı ki yetmiş altı bin lira asgari ücret vereceksiniz diyebilir ama kur korumalı mevduat için o parayı bulabiliyorsunuz. Kamu özel işbirliği ile yapılan şehir hastaneleri için, otoyollar için, köprüler için bu paraları bulabiliyorsunuz. Ama vatandaşa gelince bu paranın bulunmadığını şikayetinde bulunuyorsunuz. Türkiye'de yine iktidarın yaptığı algı oyunlarından bir tanesi hep dar tanımlı işsizlik oranlarını bize veriyor. yüzde sekiz nokta dört dar tanımlı işsizlik var diyor. Ama geniş tanımlı işsizliğe baktığımızda yüzde yirmi sekiz nokta bir. Türkiye'de on bir milyon altı yüz bin işsiz var bugün.
İyiye gidiyor muyuz?
Mümkün değil ve derhal seçime gitmesi gerekiyor. Enflasyonu iyileştiriyoruz diyorlar. Ya yapmayın Allah aşkına diyorum. Dünyada enflasyonda biz hala beşinci sıradayız. Bizim önümüzde kim var biliyor musunuz? Suriye var, Zimbabve var, Arjantin var, Güney Sudan var. Güney Sudan ve Suriye'de iç savaş var. Hadi onları anladık. Zimbabve ve Arjantin'de de iç karışıklıklar var. Onu anladık. E bize ne oluyor? Bizde de AK Parti var.